Teknolojiyle ilgili yeni yeni devletler yeni yeni yatırımlar yapıyor. Bunun araştırmasında Singapur dikkatimi çekti. Özellikle yüz ölçümü genişliyor Singapur'un. Bir ada yüz ölçümü genişliyor. Nasıl yaptılar diye araştırdık. Evet. Her şeyden önemlisi çöpleri değerlendiriyorlar. Geriye dönüşüm tesisleriyle hem doğaya kazandırıyorlar ama artan küllerinden de adanın büyümesiyle ilgili betonlar yaratarak adanın yüz ölçümü büyütüyorlar. Evet, hem negatif enerji, çöple ilgili negatif enerjiyi yok ediyorlar, enerjiye çeviriyorlar, elektrik enerjisine çeviriyorlar, yeni yeni yeni, yeni nesil enerjileri var etmeye çalışıyorlar ve doğa dostu olarak hem de küllerinden yeniden ada yapıyorlar. İşte Singapur devleti buna benzer yatırımları yaparak ülkesinin teknolojik ve yüz ölçümü bazlı gelişimi sağlıyor.